Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Gerçi bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşların şu anda morallerinin çok yerinde olduğunu düşünüyorum. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar, bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşlar zaten son 2 hafta içerisinde gerçekleşen fiyat hareketliliklerinin her bir tanesini nokta atışı olarak öncesinde görme şansına sahip oldular. Örnek vermek gerekirse burada 23 Şubat hareketinde arkadaşlar şunu söylemiştik. Sert hareket fırsat olacak diye konuşmuştuk. Burada yaklaşık olarak Bitcoin 23.800-23.500 dolar seviyelerindeydi. Aşağı yönlü bir fiyat hareketiyle beraber sonrasında tekrardan yukarı yönlü gerçekleşecek olan impulsif hareket konusunda burada konuşmuştuk. Yetmedi. Bunun arkasında arkadaşlar burada 25 Şubat tarihinde Rising Wedge formasyonu alt bandın kırılmasıyla beraber aşağı yönlü sert fiyat hareketliliklerinin kusma hareketin geleceğini konuşmuştuk. Onun arkasından da 7 Mart tarihinde buradaki trend çizgisinin kırılması haline, yani burada işaretlemiş olduğum sarı çizgiyle beraber aşağı yönlü bir fiyat hareketinin geleceğini net bir şekilde sizlerle beraber paylaşmıştık. Peki bunun arkasından ne oldu arkadaşlar? Bakın neyi görmektesiniz? Tam olarak nokta atışı olarak buradaki Rising Wedge formasyonunun aşağı yönlü kırılmasıyla beraber yaklaşık olarak 19.700 dolar seviyesine kadar Bitcoin tarafında çok sert bir aşağı yönlü fiyat hareketliği gördük. Ama burada neyi konuşmuştuk sizlerle beraber? Bakın hemen bunun arkasından 11 Mart tarihinde arkadaşlar şunu paylaştım. Yani piyasa içerisindeki korkunun had safhada olduğu noktada şunu söyledim. Harika bir akış içindeyiz. Şu anda korkulacak herhangi bir şey söz konusu değil. Burada korku ve açgözlülük endeksine baktığımda ürün ekleme ve indirim sezonundan başka bir şey görmüyorum diye net bir şekilde sizlerle beraber konuşmuştuk arkadaşlar. Ve sonrasında yukarı yönlü Bitcoin tarafından çok sert fiyat hareketliliklerin gelmesiyle beraber şu anda Bitcoin tarafında 27.500 dolar seviyesinde seyrettiğimizi görmektesiniz. Yetmez, yine buna ek olarak yaklaşık 16 Kasım tarihinde bir video paylaştım sizlerle beraber. Bitcoin o dönem içerisinde yaklaşık olarak 16.250-16.500 dolar civarındaydı. Bitcoin'e sıradaki boğa ne zaman umutlarınızı çaldırmayın isimli bir videoydu bu arkadaşlar. Ve bu videoda net bir şekilde forecastlerim doğrultusunda makro çerçeveye baktığınızda Bitcoin'deki boğa tetiklenme süreci, yani boğa başlangıç dönemini yaklaşık olarak Mart ile Nisan 2023 tarihinde gerçekleşeceğini konuşmuştuk. Analizde boğulmak istemeyen arkadaşlar direkt olarak dakika 14 itibariyle izlemeye başlayabilirler. Net bir şekilde burada Mart ve Nisan ayını işaret etmiştik ve şu anda tarihi bir haftalık kapanışla karşı karşıya olacağız. Burada Bitcoin için çok kritik saatler önümüzde. Çok önemli analizler paylaşacağım sizlerle beraber. Dolayısıyla arkadaşlar bu tür içerikleri kaçırmak istemiyorsanız, yani burada gerçekleşmiş olan forecastleri, ileriye yönelik gerçekleşebilecek olan fiyat hareketlilikleri hakkında detaylı bilgiye ulaşmak istiyorsanız mutlaka mutlaka Kanala abone olmayı, Twitter, yine Telegram üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına gerekli linkleri bırakıyorum. Gerek Twitter gerekse Telegram linklerine yorumlardan ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde bizlere destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdi gelin Bitcoin tarafında bundan sonra ne olması gerekir? Bunları bir konuşalım hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar ilk etapta şundan bahsetmek gerekir. Dediğim gibi tarihi bir haftalık kapanışla karşı karşıyayız. Niye? Çünkü makro çerçevedeki trendin ayıdan boğaya dönebilmesi için kritik bir direnç seviyesinde karşımızda olacak. Bu direnç seviyesinin üzerine bir haftalık kapanışa ihtiyacımız var. Bunun biraz sonra hangi alan olduğunu konuşacağız. Ama ilk etapta günlüğe baktığınızda burada en sevmiş olduğum indikatör olan CPR indikatörünün saat gibi çalıştığını görmektesiniz. Bakın burada ilk etapta şundan bahsetmek gerekir. İstemiş olduğumuz durum arkadaşlar günlükte mutlaka mutlaka şu anda olmuş olduğu üzere bakın. Buradaki 27.200 dolar seviyesinin üzerine Bitcoin'in fiyatlamaya devam etmesidir. Bununla beraber yukarı yönlü CPR indikatörü tarafından Mart ayı için belirlenmiş olan üst band seviyesi, yani potansiyel tepe noktası arkadaşlar yaklaşık olarak 29.100 dolar seviyesi olduğunu görmektesiniz. Bunu aynı zamanda teknik analizlerle beraber de destekleyeceğiz biraz sonra. Yine bunun arkasından önümüzdeki hafta bildiğiniz üzere FED toplantısı olacak. Volatilitenin had safhada olacağını düşünüyorum. Burada hangi alanlar geri çekimi olabilir? Benim buradaki planım nedir? Bunları teker teker konuşacağız. Şimdi haftalıkta peki bizim için niye önemli bir alan diye soracak olursanız bakın buradaki kırmızı çizgi 200 haftalık ortalama, mavi çizgi ise 50 haftalık ortalamadır. 200 haftalık ortalama ile 50 haftalık ortalama Bitcoin döngüsel hareketlilik içerisinde kritik önem seviyesine sahip. Bunu nereden biliyoruz? Bakın önceki dönemlere baktığınızda şunu net bir şekilde göreceksiniz. Ayıdan boğaya dönüş arkadaşlar ne zaman gerçekleşiyor? Ne zaman ki ilk etapta fiyat 200 haftalık ortalamanın üzerinde destek buluyor. Bakın tam olarak şurası. Yine bunun arkasından 50 haftalık ortalamanın üzerine kendi atmasıyla beraber tekrardan yukarı yönlü bir markup sürecinin başladığını görmektesiniz. Bakın 2017-2018 sezonu birebir aynı şekilde gerçekleşmiş. Fiyat 200 haftalık ortalamanın üzerine destek buluyor. 50 haftalık ortalamanın üzerine kendini atıyor. Bununla beraber yukarı yönlü yeni bir markup sürecinin başladığını görmektesiniz. Yine bunun arkasından biraz daha geri gidelim. Bakın benzer bir şekilde burada 2013 yılındaki ATH'tan sonra arkadaşlar bir ayı sezonu. Fiyat 200 haftalık ortalamada destek buluyor. Bakın burada fiyatlanıyor. Bunun arkasından kendini 50 haftalık ortalamanın üzerine atıyor. Bununla beraber tekrardan yukarı yönlü parabolik bir boğa sezonu başladığını görmektesiniz. Şu anda da bakın kritik olan 50 haftalık ortalamanın üzerinde kendimizi atmış durumdayız. Yine aynı şekilde 200 haftalık ortalama ki bunda karşılığı yaklaşık olarak 25.300-25.500 dolar seviyesidir. Dolayısıyla haftalıkta mutlaka mutlaka makro trendin kırılıp ayıdan boğaya bir geçiş, bir başlangıç yapabilmek adına arkadaşlar mutlaka fiyatın buradaki 25.300 25.500 dolar seviyesinin üzerine haftalıkta bir kapanış yapıp bu alanı dirençten desteğe döndürmesi gerektiğini net bir şekilde altını çizmek istiyorum. Ancak ve ancak bunun arkasından yukarı yönlü tekrardan fiyat hareketliliklerinin devam edeceğini net bir şekilde konuşabiliriz. Yine bunun arkasından sizlerle beraber makro çerçeveye baktığınızda önceki analizlerde neyi konuşmuştuk? Yeni bir boğa sürecinin başlayabilmesi adına istemiş olduğumuz birkaç tane parametre vardı. Bunlardan bir tanesi bakın burada Bitcoin fiyatı aylık bazda şekillenmekte. Önceki dönemlere baktığınızda buradaki kesişim, yani yeni bir boğa sürecinin başlangıcı olabilmesi adına ilk etapta düşüş makro trendin kırılması gerekir. Bakın burada arkadaşlar 2013 yılındaki ATH'tan sonra bir ayı sezonu. Ne zaman boğa başlıyor tekrardan ilk etapta makro düşüş trendi kırılıyor. Bakın şurası fiyat üst bandı kırıyor, destek buluyor. RSI 50 seviyesinin üzerinde. BTC Multiple indikatörü 0.8 alanının üzerine kendini atıyor. Yine bunun arkasından Williams Purcell indikatörüne baktığınızda da eksi 80 seviyesinin üzerine kendini attığını görmektesiniz ve buradaki 3 parametre gerçekleştikten sonra ne geliyor arkadaşlar? Yeni bir boğa sürecinin başlangıcı geldiğini görmektesiniz. Peki gelelim 2017 yılına. 2017'deki ATH'tan sonra tekrardan bir ayı sezonu. Bunun arkasından makro düşüş trendi fiyat kırıyor. Destek buluyor bu alanın üzerinde. Sonrasında RSI'ye bakalım. 50 seviyesinin üzerine kendini atmış. BTC Multiple indikatörü 0.8 seviyesinin üzerinde. Son olarak da burada Williams Purcell indikatörüne baktığınızda da neyi göreceksiniz? Eksi 80 seviyesinin üzerine kendini atmış durumda. Peki bundan sonra ne geliyor arkadaşlar? Yukarı yönlü çok sert bir markup sürecinin başladığını görmektesiniz. Ve şu anda işte tam da bu sebepten dolayı haftalık kapanış bizim için çok kritik olacak. İstemiş olduğumuz durum Bitcoin'i 25.300-25.500 dolar seviyesinin üzerinde mutlaka mutlaka haftalık kapanış gerçekleştirerek buradaki alanı dirençten desteğe artık çevirmesidir arkadaşlar. Bu net bir şekilde söylemek istiyorum. Sonra duymadım etmedim ve benzeri herhangi bir yorum almak istemiyorum. Şimdi şu andaki durum peki nedir? Fiyat makro düşüş trendini kırmış gibi görünüyor. 27.600 dolar üzerine hali hazırda fiyatlanmaktayız. Dolayısıyla haftalık kapanış bir kere bizim için kritik olacak. İstemiş olduğumuz durum az önce söylemiş olduğum gibi buradaki makro düşüş trendinin üzerinde Bitcoin'in bir haftalık kapanışı gerçekleştirmesi. Yine bunun arkasına RSI'ye bakalım. Yaklaşık olarak arkadaşlar 50 seviyesine dayanmış ama henüz kırmış değil.
Sonrasında BCP Multiple indikatörüne bakalım. 0.8 alanın üzerine hali hazırda fiyatlanmakta. Son olarak da Williams Purchase indikatörüne baktığımızda da şu anda neyi göreceksiniz? Hali hazırda eksi 80 seviyesinin üzerine kendini atmış. İşte tam da bu sebepten dolayı şu andaki haftalık kapanışla beraber arkadaşlar buradaki RSI'da yine aynı şekilde makro düşüş trendinin üzerinde gelecek olan bir haftalık kapanışla beraber buradaki kesişimde gerçekleşmesiyle beraber net bir şekilde makro trendin kırıldığını, bir dönüşüm hareketinin başlandığını net bir şekilde konuşabiliriz. Peki şimdi gelelim asıl önemli olan 1 milyon dolarlık soruya. Günlük baza döndüğünüzdeki fiyat hareketliliği ne gösteriyor? Benim planım nedir? Bu soruyu konuşalım. Şimdi arkadaşlar Twitter üzerinden de paylaşmıştım. Dün itibariyle şekillenmekte olan bir megafon formasyonumuz vardı günlük bazda. Bunun üzerinde üst band yani direnç seviyesini mutlaka kırmamız gerekiyor. Bakın onu da şu anda baktığınızda hali hazırda üst bandı kırdık. Destek bulduk bunun üzerinde. Dolayısıyla yukarı yönlü bu megafon formasyonunda hedef seviyesini koyduğunuzda arkadaşlar bakın buradaki ölçümle beraber neyi göreceksiniz? Yaklaşık olarak 30 ile 32 bin dolar arasında bir fiyat range'i olduğunu görmektesiniz. Benim buradaki ilk hedef alanım yaklaşık olarak 28.600 dolardır. Bunun arkasından tekrardan 30 bin dolarla konuşabiliriz. Ama dediğim gibi ilk etapta fazla heyecanlanmadan özellikle önümüzdeki FED toplantısını düşünecek olursak burada çok yüksek bir volatilite olacaktır. İşte tam da bu sebepten dolayı önümüzdeki hafta için arkadaşlar benim beklentim açıkçası şu yönde olur. Bakın şöyle bir fiyat hareketiyle karşı karşıya olabiliriz. Bakın şöyle bir fiyat hareketliliği gelecektir diye düşünüyorum. Benim öngörüm bu yönde. İlk etapta arkadaşlar aşağı yönlü bir silkeleme operasyonu, bir patlatma hareketi. Bununla yaklaşık olarak 24.500'de 25.000 dolar içerisinde şekillenebileceğini konuşabiliriz. Bununla beraber fiyatın tekrardan yukarı yönlü fiyat hareketliklerine devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle buradaki destek alanlarına tutunması durumunda. Alt tarafta en sağlam destek seviyesi ise 0.5 Fibonacci 23.000 ile 23.200 dolar arasında olduğunu söyleyebiliriz. Bu alana kadar bir düşüş olur mu? Şu an için arkadaşlar beklemiyorum. Dediğim gibi beklentim ilk etapta aşağı yönlü bir silkeleme hareketi. Bu da yaklaşık olarak dediğim gibi 24.500 ile 25.000 dolar içerisinde kadar bir fiyat hareketliliğini tetikleyebilir. Niye? Çünkü aynı zamanda arkadaşlar haftalığa baktığınızda burada destek seviyesinin yaklaşık olarak 25.300 25.000 bandı içerisinde yattığını görmektesiniz. Dolayısıyla buradaki alanı bir retest halinde tekrardan sınanacağını düşünüyorum.
Ama dediğim gibi asıl hedef noktamız ilk etapta 28.600, sonrasında ise 30 ile 32.000 bandı arasında buradaki megafon formasyonunun net bir şekilde bu hedefi verdiğini söyleyebiliriz. Hali hazırda bu alanın da üzerine olmamız sebebiyle arkadaşlar, dediğim gibi burada ilk etapta aşağı yönlü bir silkeleme gelecektir volatiliteye bağlı olarak. Bunun arkasından tekrardan yukarı yönlü bir fiyat hareketinin tetikleneceğini söyleyebiliriz. Sonrasında altcoin'lerle ilgili birçok farklı soru alıyorum. Şimdi arkadaşlar altcoin'leri özellikle sizlerle beraber silkelemenin başlamasıyla beraber 9 Mart tarihinde yapay zeka ile ilgili 6 tane ismi sizlerle beraber paylaştım. Şu anda hali hazırda birçok üründe çok güzel kazançlar elde edildi. Örnek vermek gerekirse bakın bunu paylaştığımda AGIX yaklaşık olarak 36 cent civarındaydı. Şu andaki fiyatında ise yanlış hatırlamıyorsam 52-55 bandındaydı. Yani dolayısıyla burada yaklaşık olarak %70 civarında çok güzel bir kar potansiyeli geldi. Şimdi altcoin'lerle ilgili Bitcoin'deki fiyat hareketliliği yukarı yönlü devam ederken altcoin'ler niye fazla kıpırdamıyor ile ilgili birçok farklı soru alıyorum. Bunun da sebebi arkadaşlar Bitcoin dominasyonundaki artıştır. Bakın burada bir Rising Wedge formasyonumuz vardı. Bunun üst bandını kırdık. Dolayısıyla sıradaki hedef seviyesi yaklaşık olarak 48 alanlarına kadar olacaktır. Burada Bitcoin'in nakit akışı yönünde daha güçlü seyrettiğini görebiliriz. İşte tam da bu sebepten dolayı aslına bakarsanız altcoin'lerdeki fiyat hareketliliğinin henüz başlamasının, yani buradaki patlamanın henüz başlamasının ana sebebi budur. Geri çekilmelerde dominasyonun bu noktalarda olduğu seviyede arkadaşlar geri çekimlerde altcoin'lerde yüksek ezilmeler olur. Dolayısıyla çok dikkatli olun. Şu an için hali hazırda patlama gelmemiş olan altcoin'lerde parçalı bir şekilde her zaman yaptığımız gibi toplamaya devam ediyoruz. Birçok farklı isim paylaştım arkadaşlar. Şubat ayı içerisinde yine bunun arkasından öncesinde paylaşmıştım. Dolayısıyla bu isimleri teker teker inceleyip aslına bakarsanız parçalı bir şekilde sizin için de uygun olması halinde risk stratejiniz doğrultusunda tekrardan alımlara devam edebilirsiniz. Burada kritik olan kısım şu. Bakın aylığa çevirdiğinizde bunu. Şimdi bakın şöyle bir şey göstereceğim size. Bu formasyon neye benziyor arkadaşlar? Bak. Görüyorsunuz değil mi? Net bir şekilde bir W formasyonu. Üst band bizim için önemli. Niye? Çünkü bakın şuradaki üst bandı arkadaşlar. Dominasyon olarak dominansta bunun kırılmasıyla beraber aslına bakarsanız yukarı yönlü daha sert fiyat hareketlilikleri dominans alanında gelecektir. Bunda hedef seviyesi yaklaşık olarak bakın şöyle ölçtüğünüzde 54'lere kadar bir yolu olduğunu söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi ilk etapta burada aylık bazda kapanışın 47'nin üzerine olması gerektiğini tekrardan paylaşmak istiyorum. Bu da arkadaşlar altcoin'lerde dediğim gibi ezilmeye sebebiyet verecektir. Bakın bunun anlamı şu değil. Şu an altcoin almayın bekleyin değil arkadaşlar. Bakın halen indirim sezonu devam ediyor. Parçalı bir şekilde akümülasyona devam. Niye? Çünkü burada Bitcoin'in makro trend'i kırmasıyla beraber gidecek çok yolu var. Dolayısıyla şu ana kadar almadıysanız, şu ana kadar bizleri takip edip değerlendirmediyseniz arkadaşlar, burada yapılacak olan en iyi strateji parçalı bir şekilde alımlara devam. Bitcoin'deki geri çekilmelerle beraber şu andaki dominasyonun yüksek olması sebebiyle altcoin'lerdeki ezilmeler sert olacaktır. O anda da tekrardan alttan toplamaya devam edeceğimi net bir şekilde benim stratejim bu olduğunu tekrardan paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, dün Twitter üzerinde söylemiş olduğum üzere bütün ayı sezonu içerisinde bizlerle beraber olan arkadaşlar, yani bu işin çilesini çekmiş olan arkadaşlar şu andaki yükselişin sonuna kadar hak ediyorsunuz. Birçok farklı içerik paylaştık. Örnek vermek gerekirse bakın burada 16 Şubat tarihinde Bitcoin 16.250 dolar civarındayken Mart ve Nisan ayında yeni bir boğa sürecinin başlangıcını işaret etmiştim. Net bir şekilde paylaşmıştım. Bununla beraber bizlerle toplayan arkadaşlar şu anda keyif sürüyor. Sonuna kadar hak ediyorsunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi halen beklemiş olduğumuz bir önemli haftalık kapanış var. Dolayısıyla tedbirli olmaya, stop loss'larımızı aktif halde kullanmaya devam ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.